Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu YouTube'a video atmayalı. Video çekemiyordum. Vaktim olmuyordu. Şöyle bir video çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, bu aşağı uçum kümesimizdeki damızlık kuşlarımız. Tabii içinde uçan yavrular da var. Ben şöyle bir yayılsın diye hepsini de açtım. Kuşlarımız maşallah bu sene yine iyi çoğaldı arkadaşlar. Yani bayağı bir oldu. Bayağı bir yavru aldık. Yani sahiplendirme de yapıyoruz. Sahiplenmek isteyen arkadaşlar olursa bana yazsın. Arkadaşlar bize kötü kuş olmaz. Öyle söyleyeyim. Yani iyinin iyisi vardır. Yani benim kuşumdan da iyisi var. Benim kuşumdan kötüsü de olur. Ama ben daima kuşlarıma güvenirim. Kuşlarım güzeldir. Şöyle kümese girelim. Bir de kümesi çekelim. Bakın yavruda yatan kuşlarımız var. Bakın yumurta da yatıyor. Şöyle. Bakın burada yine uçan yavrularımızdan var. Şu teki uçurduğumuz dumanlı. Ama nedense bu sıralarda bir sıkıntısı var. Sabah attım, uçuramadım. Bunlar da küçük yavrularımız. Şu yavrumuz çok küçük, daha yemi bile yemiyor. Ana baba bakmıyor, elde bakıyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu da kümesimiz. Kümesin yanında böyle bir gölgelik yaptım. Ya havalar çok sıcak olduğundan dolayı ya oturacak yer bulamıyorduk. Böyle bir gölgelik yaptım kendime oturmak için. Ya muazzam keyifli oluyor. Hava çok sıcak dediğim gibi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle kısa bir video yapayım dedim. Hava çok sıcak. O yüzden videoyu fazla uzatamıyorum. İnşallah daha uzun videolarda buluşmak dileğiyle.